Steam'in ve EA'in dolarla satışa geçtiği, PSN'de ve Game Pass'te zamların kafamıza çöktüğü, Ubisoft Connect'in geleceğinin meçhul olduğu bu dönemlerde Epic Baba şöyle diyor.
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız. Vallahi de billahi de sonuna kadar mücadele edeceğim. Buradayım.
Epic'te mükemmel yılbaşı indirimleri başladı. Ayrıca 200 lira ve üstü alışverişlerimiz için %33'lük bir indirim kuponumuz da var. Epic Games'in ana sayfasına girip şu bölümden kuponu aktif edip indirim süresi boyunca sınırsızca tüm 200 lira ve üstü alışverişlerimizde kullanabiliyoruz. Ayrıca illa tek bir oyun üzerinde kullanma gereği de yok. Kafamıza göre oyun sepetleri yapıp her bir sepette 200 liraya açtığımız an kupon otomatik olarak devreye giriyor abi. Bu arada Epic Games'in şöyle bir güzelliği daha var. Cashback denilen bir olay var. Mesela sen bir oyun alıyorsun. Oyunu alırken sana belli bir miktarda geri para ödüyor. Sen de bunu kullanarak istersen indirimle indirim katabiliyorsun. İstersen de bekletip daha çok biriktirip çok daha uygun oyun alabiliyorsun. Zaten alt bölümde hangi oyun ne kadar cashback verdiği de görünüyor. Sol bölümde de hemen uygulaya bastığın zaman kupona ekstra olarak bu cashbackleri uygulayabiliyorsun. Soruyorum size, Epic daha ne yapsın ya?
Buradayım.
Ben de size toplamda 201 oyun listeledim. Listede 37 tane oyunu tekil, geriye kalan 167 tane oyunu belli başlı paketler halinde derledim. Değerinizi bilin bak, 3 tane monitörüm, 32 GB RAM'im kan ağladı bunu yaparken ama sizden önemli değil. Abi şaka değil, gerçek Red Dead Redemption 2 254 lira lan. Bak 254 lira diyorum ha. Sistemin kötüdür, oyunu şu an oynatacak bir bilgisayarın yoktur ya da her şey yerli yerindedir ama sen oyunu oynayıp oynamamak arasında gidip geliyorsundur. Kardeşim bu oyunu mutlaka al at kütüphanene, ne olursa olsun kütüphanene at. Ya bu hardcore bir yatırım tavsiyesi. Çünkü bir daha bu fiyattan nah bulursun. O yüzden Red Dead Redemption 2'yi şiddetle tavsiye ediyorum.
Al lan bu oyunu. Al lan bu oyunu.
Yapma.
Alacaksın lan bu oyunu.
Yapma.
Hogwarts Legacy kuponla birlikte bayağı uygun bir fiyata geliyor. Açık konuşmam gerekirse evet, biz Hogwarts'u Hogsmeade yasak ormanı açık dünya temasında keşfetmeyi istediğimiz bir Harry Potter oyunu bekliyorduk. Ama beklediğimiz oyun tam olarak bu değildi. Hogwarts Legacy gerçekten önemli eksikliklere sahip, RPG unsurları vasat, kötü adam seçimi rezalet, yan görevleri tırt bir oyun. Ama eğer benim gibi gerçek bir Harry Potter hayranıysan, yani bu markayı çok seviyorsan bu oyun seni tatmin eder. Çünkü atmosfer muazzam, ambiyans çok hoş. Hogwarts'ta gezmeye bile şu parayı verirsin yani, değer. Bunun dışında hiç mi iyi yanı yok? Var. Aksiyon sekansları oyunun çok büyük bir bölümünü kapsıyor ve gerçekten oldukça keyifli. Keza süpürgeyle ve bineklerle uçmak da çok keyifliydi. Yani demem o ki abi, gerçekten Harry Potter'ı seviyorsan o eksiklikler pek de gözüne çarpmıyor oyunda. Bahsettiğim pozitif etmenler oyunu sevmene yetiyor. Ama seriyle pek bir alakan yoksa ne oynuyorum oğlum ben diye sorgulatabilir oyun sana. Yani alıp almamak konusunda gitgellerin varsa bu dediklerimi göz önünde bulundur. The Lord of the Rings Return to Moria çıkış yaptı. Merak ettiğim oyunlardan biri aslında. Eğer evdeki hesap çarşıya uyarsa alıp bir deneyimlemek istiyorum. Bu arada bu oyunda cüceleri kontrol ediyoruz ve benim Lord of the Rings evreninde en hoşlanmadığım kavimlerden biri cüceler. Yani bana opsiyonel sunulsa cüce kavmi en son kontrol etmek isteyeceğim kavim olurdu herhalde. Bir de oyunun temellerinin co-op üzerine atılmış olması bir soru işareti bence. Anladığım kadarıyla oyundan gerçekten keyif almak istiyorsan co-op oynaman lazım bunu.
Neyse, fiyatı gayet uygun geliyor kuponla. Denemeye değer bence, bir bakacağım. Bu yılın en beğendiğim, dibine kadar hayranlık duyduğum oyunu Alan Wake 2 kuponla birlikte 488 liraya düşüyor. Bu arada Alan Wake 2'yi alırsanız Alan Wake serisinin ilk oyunu Remastered'ı da oyunun yanında hediye olarak kütüphanenize ekleniyor. Sanatın, sanat yönetiminin, müzik, atmosfer, görsel kalitenin, karakter zenginliğinin, bir oyunu oyun yapan aklınıza ne geliyorsa her birinin arşa çıktığı Alan Wake 2'yi şiddetle tavsiye ediyorum.
Ablam boynu.
Zombili oyunlar arasında favorim olan Days Gone kuponla çok uygun bir fiyata geliyor. Aslında Days Gone tam olarak zombili bir oyunda sayılmıyor. Küçük adı verilen zombi ama daha farklı formlarla bizlere saldıran düşman türleri yer alıyor oyunda. Onun dışında hikayenin sinematik anlatımı, oyun için müzikler vesaire bayağı Hollywood yapımı bir oyun oynuyormuşsun hissini veriyor. Bence fiyatın hakkını dipçiğine kadar verebilecek oyunlardan biri. Bu arada Türkçe dil desteği de var. Dead Space Remake'i 267 liraya almak mı? Kulağa şaka gibi geldiğinin farkındayım ama bu olayı şu an gerçekleştirme şansına sahipsiniz. Çok başarılı bir remake'ti. Dead Space'i Dead Space yapan o aksiyon mekanikleri, upgrade sistemi ve düşman çeşitliliği tarafında oyunun orijinal versiyonuna sadık kalınmış. Yenileme başlığı altında ise böyle daha karanlık atmosfer, yerçekimsiz ortamda uçarak süzebilme ve God of War oyunlarında olduğu gibi kesintisiz kamera akışıyla birlikte oyunu yeni potansiyele kavuşturmuşlar. Fiyatı da şu an muazzam seviyede iyi, bence kaçırmayın. Star Wars Jedi serisinin iki oyunu da çok büyük seviyorum. Özellikle Jedi Survivor bence her anlamda enfes bir devam oyunuydu. Işın kılıcı kullanma hissiyatının o mükemmelliği, platform ve parkur mekanikleri, 1000 tane bomboş gezegen yapmak yerine 6-7 tane dolu dolu Metroidvania sistemine dayalı gezegen yapısı, keza oyunun hikaye anlatımı, Souls ve hack and slash unsurlarını birleştiren aksiyon sistemi ve daha birçok başlığıyla tam bir başyapıttır bu seri. İster ikinci oyunu 402 liraya, ister serinin iki oyunu da paket halinde 430 liraya alabilirsiniz ki bence iki oyunu birden kapatmak çok daha mantıklı. God of War PC'ye portlandığında 320 küsür liraydı diye hatırlıyorum. Şu an Epic kuponuyla birlikte geçmişe gidip daha da avantajlı çıkabiliyorsunuz. Yeryüzünün en daş taş oyunlarında olan God of War 301 liraya geliyor. Abi sakın kaçırmayın. Hi-Fi Rush bu yılın en eğlenceli oyunuydu benim adıma. Ritim tabanlı olarak lanse edildiğine bakmayın, dibine kadar hack and slash'tir. Ritim olayın ikinci planındaki eğlenceli kısmı olmuş. Hack and slash severler mutlaka alsın. Assassin's Creed Mirage'da köklere dönüş çabası tam anlamıyla sonuç vermemiş olsa da 25 saat yakın bir süre boyunca bana kendini oynatmıştı bu oyun. Aktı gitti diyebilirim yani ama kusurları da çoktu be. Pataküte aksiyon leşti, yapay zeka tırttı, gizlilik ve atmosfer fena değildi. Kuponla birlikte 398 liraya düşüyor fiyatı. Eski AC oyunlarını özlediyseniz bir şans vermeye değer. Immortals of Aveum için öyle aman aman iyi bir oyun diyemem kesinlikle ama keyif verir abi. First person mage diyorum ben bu oyunun türüne çünkü eldivenimizle böyle boyuna büyüyü fışkırtıyoruz. Çok sürükleyici olmasa da yer yer merak uyandırmayı başarabilen fena değil seviyesindeki hikaye akışıyla arcade shooter olmaktan sıyrılmayı başaran çerezlik türünün iki tık üstü bir oyun. Fiyatına değer mi? Bence değer. Lords of the Fallen yılın en başarılı Souls'larından değildi kesinlikle ama sanat tasarımı ve görsel Kalitesiyle büyük beğenimi toplamıştı benim. Ha bak, kötü bir oyun da değil kesinlikle. Alternatif farklı bir Souls-like arayışınız varsa 347 lira hiçbir şey bence. Mortal Kombat 1, yani bu reboot versiyonunu ben oynamadım ama eşim bayağı keyif alarak oynamıştı. Hatta tek oturuşta hikaye modunu bitirmişti. Bir de oyun içinde böyle ekstra farklı modlar vardı gördüğüm kadarıyla. Biraz izledim onu oynarken. Onları da bayağı keyifli oynamıştı. Her biri böyle farklı oynanış sekansları sunuyordu. O yüzden önermek istedim. The Last of Us Part 1 bilgisayar bayağı sorunlu portlanmıştı. Oyun hatadan geçilmiyordu ama şu an tüm hatalarını arınmış bir şekilde mükemmel Türkçe dublajıyla deneyimleyebilirsiniz. Fiyat da bence hiç fena değil, yapıştırın gitsin. Abi çok önemli bir önerim olacak. Gözünüzü kulağınızı 5 açın. Hades normalde Epic'te de zamlandı. 200 küsür liraya çıktı. Ama Hades'i oyun müzikleriyle birlikte çok uygun fiyata alabiliyorsun hala. Muhtemelen Epic oyunu zamlarken bu paketi zamlamayı unuttu abi. 3-5 güne bu pakette zamlanır, 250-300 lira bandına çıkar demedi demeyin. Sakın kaçırmayın. 10x şiddetle tavsiye ediyorum.
Allah boynu. Allah boynu.
Tchia yılın en başarılı indilerinden de oyunda görüp görebileceğiniz her türlü canlıya dönüşebiliyordunuz. Müzikleri ve görsel tasarım falan çok tatlı bu arada oyunun. Büyük keyif verir ve bak çok net söylüyorum, oynanış ve mekanik çeşitliliği hayran bırakacak. Uncharted serisi en keyif aldığım oyun serilerinin başında gelir. Bilgisayar tarafından portlanan Hırsızlar Mirası koleksiyonun içerisinde serinin 4. oyunu ve Lost Legacy isimli yan oyunu mükemmel Türkçe dublajı, harika platform mekanikleri ve enfes aksiyon sekanslarıyla soluksuz oynama şansını kaçırmayın diye bekliyor lan sizi. Forspoken kesinlikle vasat bir oyundu ama 187 liraya düşmüşken bence kütüphaneye atılır. Şahsen ben Steam'de oyunu 200 saat oynayıp 700 lira etmezse bu deyip iade etmiştim ama şu anki fiyatı Epic'ten kapacağım gibi duruyor. Yani 187 lira eder, o kadar da değil. A Plague Tale Bundle paketi serinin iki oyunu da barındırıyor. Vurdulu kırdılı aksiyon oyunlarından sıkıldıysan A Plague Tale serisi harika bir oyun. Mükemmel karakter alt metinleriyle desteklenen duygusal hikayesi, crafting action olarak adlandırdığım aksiyon boyunca craft'ta göz önünde bulundurmanız gereken sürükleyici aksiyon sistemi ve muazzam atmosferiyle çok hoşunuza gideceğini düşündüğüm bir seri. Ya böyle var ya, hastası olduğum serilerdendir. Büyük öneriyorum. Death Stranding Director's Cut versiyonuyla birlikte kupon devreye girdiğinde 160 liraya düşüyor ve bu fiyata bu oyun kesinlikle kaçmaz. Bu oyun ciddi anlamda oyun dünyasının en ilginç oyunlarından biri bak. Şahsen 60 küsur saat boyunca bitirmiştim. Açık konuşayım, ilk 30 saati bayağı sabretmemiz gereken bir oyun. Ya oyunun dünyasına böyle tam anlamıyla girmen için 30 saati gerçekten sabretmen gerekiyor. Ama 30 saatten sonrası o kadar farklı ve etkileyici ki. Ya sabrederim diyorsan al oyunu abi, pişman etmez. Her oyuncunun mutlaka deneyim etmesi gereken ilginç bir yapım olduğunu düşünüyorum. Ve ben oyunu bitirdikten sonra iyi ki bitirmişim abi dedim. Böyle bambaşka bir şey oynadığımı bana hissettiren bir oyun olmuştu. Kojima oyunu normal. Epic GTA 5'i bedavaya vermişti zamanında ama kaçırdıysan, o an alamadıysan fiyatı şu an Premium Edition versiyonuyla kupon devreye soktuğun an 184 liraya kadar düşüyor. Witchfire yılın en çok konuşulan oyunları arasındaydı ve gösterdikleriyle gerçekten harika bir deneyim sunacağını haber ediyordu. Açıkçası ben demosunu oynamıştım.
Ama pek de keyif almamıştım. Oyunun full sürümünü henüz deneyim etmedim ama fiyatı buyken alınıp bakılabilir. Electronic Arts oyunlarını dolarla satmaya başlamışken ülkemize hala eski adıyla FIFA, yeni adıyla EA FC 24'e sahip değilsen 321 lira çok uygun bir fiyat bence. Abi diyelim ki Örümcek Adam'ı çok seviyorsun. Mahallemizin o dost canlısı Örümcek Adamı olmak istiyorsun. Bir o yana bir bu yana ağ fışkırtmak istiyorsun. E bana ne ama? Şaka yapıyorum, öyle bir şansım var. 441 lirayı veriyorsun kardeşim, Marvel's Böcek Adam'ın remastered versiyonunu alıyorsun. Spidey olup doya doya ağ atıyorsun, aksiyona giriyorsun, gacıların kahramanı oluyorsun. Fiyatını dibine kadar hak eder, karşılığını verir. Oyun dünyası sadece siz genç kardeşlerimiz için hizmet etmiyor dostlarım maalesef. Benim gibi fosil dinozor insanlar da var burada. O insanlar için Robocop Rogue City kuponla birlikte 533 liraya düşüyor. Bir dönemin popüler robot polisi Robocop eğer markayı gerçekten seviyor ve biliyorsam bu fiyatın karşılığını verir ama ilk defa duyduğum bir IP ise kesinlikle uzak dur abi. GTA Trilogy Definitive Edition düşündürücü bir fiyatta. Ben PlayStation'da 250 liraya aldım bu paketi. GTA 3'ü de bitirip inceledim kanalımda ve açık konuşayım bence bok gibi bir porttu. Ama henüz Vice ve San Andreas'e girişemedim. Onları oynayıp bitirdikten sonra incelemeleri gelecek. Eğer fazladan öylesine harcayabileceğiniz bir 380 liranız varsa değerlendirilebilir. Ratchet Clank çok sevdiğim PlayStation exclusive'lerdendi. Serinin son oyunu Rift Apart Türkçe altyazılı olarak bilgisayar tarafından portlandı. Kuponla birlikte 490 liraya geliyor oyun. Sonuna kadar karşılığını verir fiyatının, kaçırmayın. Returnal hoş bir roguelike, özellikle co-op oynandığında tadı damakta kalır. Atlas Fallen da ister tek başınıza ister arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz, özellikle aksiyon tarafıyla çokça eğlenceli bir hack and slash'tir. Böylece tekil ve o mini paketleri noktaladık. Sırada sizler için hazırladığım onlarca muazzam paketler var. Ne ödüğü belirsiz paket. Tamamen kafa dağıtmanız amacıyla hazırladığım bu paketimizde çok daha matrak bir GTA gözüyle bakabileceğiniz Saints Row serisinin rebootundan önceki son iki oyunu, uzaylı olarak dünyaya inip insanların içinden geçeceğiniz Destroy All Humans serisinin birinci ve ikinci oyunu ve de içerisinde her türlü pisliği, vahşeti, dehşeti, su aygırına tecavüz eden orangutanı bulabileceğiniz aksiyon platform ve macera oyunu olan Hell P var. Bu 5 oyunu kuponla birlikte sadece 171 lira ödeyip alabiliyorsunuz. Sıradaki paket Assassin's Creed paketimiz. Abi paketimiz bir pakettir.
Yok amına.
İçerisinde seri 2D platform aksiyon olarak oynadığımız Çin'de, Hindistan'da ve Rusya'da geçen Chronicles oyunları, Mısır'ın derinliklerine indiğimiz Origins, Paris'in çatılarından sarktığımız Unity, serinin 3. oyununun remastered versiyonu, Rogue, Valhalla, Odyssey ve favori oyunum olan Assassin's Creed 2 ve de tabii ki ilk oyunun Director's Cut versiyonu yer alıyor. Yani toplamda 11 Assassin's Creed oyunu 575 liraya düşüyor. Korkayım ama altıma sıçırtmasın paketim var. The Evil Within serisinin iki oyunda yer alıyor paketimde. Bu arada ikinci oyun çok daha başarılıdır, onu da söyleyeyim. Dead Space alternatif olarak gün yüzüne çıksa da özellikle aksiyon sekanslarıyla bambaşka oyun yapısı ortaya koyan The Callisto Protocol var paketimde. Ayrıca eski Silent Hill ve Resident Evil oyunlarının ekolünden ilerleyen Tormented Souls'un oluşturduğu bu 4 oyunluk paket korkutur gerer ama rahat olun, altınıza sıçırtmaz abi. Tadında kararında bir pakettir kendisi. Paketimiz bir pakettir ve 4 oyun toplamda 249 lira lan. Baba çizgisel aksiyon paketim var. Mafia Definitive Edition bu paketimin güzide oyunlarındandır. Tamamen çizgisel aksiyon dolu bir mafya hikayesi sunar. Eğer polyanacılıktan sıkılmış artık kötülerin kazandığı bir oyun deneyimi yaşamak istiyorsan ve iyilere karşı çatışmak istiyorsan Pumpkin Jack senin oyunun. Hem kurt hem kurt adam hem de insan olarak 3 farklı varyasyonda aksiyona girme şansı sunan Werewolf the Apocalypse Earthblood çok uygun bir şekilde paketimde yer alıyor. Ayrıca paketimde Alan Wake'in ilk oyununun Türkçe olarak piyasaya sürülen remastered versiyonu ikinci oyuna nazaran çok daha aksiyon odaklı bir oyun olmasıyla yer almaktadır. Ha, bu arada en sevdiğim oyunlarda olan Marvel's Guardians of the Galaxy'de var paketimde. Taksel gerçek zamanlı aksiyon sistemini muazzam kullanmasının yanı sıra ekipteki tüm karakterlerin birbirleri arasında geçen diyalogların sinematik evrenden farksız bir şekilde kaliteli yansıtması. Ya o kadar keyifli bir oyun yapıyor ki bunu. Çokça sevdiğim oyunlardandır. Bu 5 güzide çizgisel aksiyon oyunumuzun oluşturduğu paketimiz kuponla birlikte 148 lira lan. Daha ne yapayım oğlum, ben size donumu vereyim la. Al git abi paketi, al git gözüm görmesin. Diyelim ki manitam var, gamer ya da arkadaşlarınla kardeşlerinle sürekli oyun oynayan birisine ne yapayım? Şaka yapıyorum, sana paket yaptım. Paketimin adı Co-op paket. Hikaye tarafını 4 kişiye kadar co-op oynama fırsatı sunan Rayman Origins. Batman'in hakkın rahmetine kavuştuğu Batgirl ve ekibinin intikam peşinde koştuğu co-op oynanılabilen Gotham Knights. Her chapter'ında bambaşka bir oyun türü oynuyormuş hissiyatı veren It Takes Two ve 2 adet Lego Batman oyunuyla birlikte toplamda 5 güzel multiplayer oyunun yer aldığı bu co-op paketim kuponla birlikte 154 liraya geliyor. Huzur paketim var, çok güzel. Abi derin okyanusların altındaki zenginliği keşfederken huzur bulabileceğiniz bir yapım. Blank siyah beyaz çizgili renk paletleriyle çok tatlı içinize işleyecek hikayesiyle yer yer huzur yer yer hüzün verir. Journey yalnızlığın aslında en büyük dostunuz olduğunu çok net bir şekilde anlatır. Figment oyunları mükemmel müzikleri, bulmaca sekansları ve mini aksiyon dinamikleriyle bir vücudun içindeki tüm duyguları açığa çıkarırken huzur duygusunu yakalamanızı sağlar. Season A Ladder to the Future kendinizi tam anlamıyla oyunun dünyasında hissedebileceğiniz mükemmel mesajları içeren yer yerde gerçekten duygusala bağlayan bir açık dünya gizem çözme oyunu. Bu 6 oyunun oluşturduğu paket kupon sayesinde 223 lira. Souls paketim var, böyle zor klavye kontrolör parçalattırır. Özellikle ikinci oyunu fazlaca beğendiğim bilim kurgu ve Souls türlerini birleştiren The Surge serisi. Lies of P oynadıysanız özellikle atmosferik anlamda o oyuna çok yakın oyunlarda olan Steelrising ve Blasphemous benzeri ama izometrik bir Souls olan Eldest Souls'tan oluşan bu 4 Souls'luk paket kuponla 140 liraya geliyor. Bu arada ben bu paketi Blasphemous'u eklemeyi unuttum abi. Mutlaka ekleyip öyle alın. Hack and Slash paketim var, böyle kesmeli biçmeli. Eskiler bilir, Darksiders diye bir seri vardı. Hack and Slash'in dibiydi. Serinin ilk 3 oyunu. Sonrasında geliştirilen izometrik Hack and Slash formuna büründürülen Darksiders Genesis'i DLC'si. Tam bir Hack and Slash olmasa da AC serisinin önünü kestiği, böyle artık devamı o yüzden gelmeyen, parkur ve platform mekaniklerini aksiyonla birleştiren, Muazzam efektif aksiyon sekansları barındıran Prince of Persia serisinden 3 oyunla birlikte güzel bir paket yaptım size. Yani 7 oyun artı bir DLC'lik Hack and Slash paketim toplamda 157 lira. Kardeşim aramızda kalsın suikast paketim var. Hitman 3'ün Deluxe versiyonu, ayrıca Hitman'in World of Assassination eklentisiyle birlikte yepyeni görev ve hikaye yapılarına bürünen versiyonu. John Wick X, hani bu köpeği öldükten sonra herkesin kafasına böyle karizmatik şekilde sıkmaya başlayan abimizin taksisel bir gizlilik oyunu. Bir de Splinter Cell Chaos Theory indirimdeyken pakete yakışacağını düşündüm ve eklemek istedim. Bu 4 oyunluk suikast paketi toplamda 140 liraya geliyor. Biraz ondan biraz bundan paketim var böyle little little into the middle. Limbo yandan görünümlü karamsar boğucu bir platform gizlilik. Maid of Sker adamı götten <clears throat> yani korkutur abi, dikkatli oynayın. Soma madende geçen korku oyunu. This War of Mine savaş sırasında hayatta kalmaya çalışan sivil halkı kontrol ettiğimiz taktik gerektiren bir oyun. Bir dostu bir çocuk olmasanız bile şirinleri görmenizi, hatta Türkçe bir şekilde deneyim etmenizi sağlayacak olan The Smurf Mission Willy oyunlarından oluşan paketimiz toplamda 100 lira lan, 100 lira 100. Sürüş ve dövüş paketim var. Çıktığı dönem sonrası yakın dövüş barındıran 3D oyunlara mentorluk etmiş, yol göstermiş olan Batman Arkham serisinden 3 oyun ve yer yer önemli ölçüde underground vibe verebiliyor olmasıyla gönlümü fetheden Need for Speed Unbound'un oluşturduğu paket toplamda 140 lira. Hikayeli LoL paketim var. Sıra tabanlı aksiyon sistemine farklı bir yorum katan Türkçe dublajlı Ruined King. Ekko'yu kontrol ettiğimiz yine Türkçe dublajlı 2D aksiyon oyunu ama nasıl okunduğunu bilmiyorum. Convergence mi? Bir değişik bir oyun ama güzel bir oyun. Ve Ziggs'i kontrol ettiğimiz Side Scroller Rush oyunu Hextech Mayhem'den oluşan paket toplamda 174 lira. Sıradaki paketim açık dünya aksiyon paketi, yani böyle uzun soluklu oynayabileceğiniz devasa bir paket. Zengin düşman çeşitliliği, geniş açık dünyası ve keyifli aksiyon sekanslarıyla Biomutant, bolca hack yapmalı, hatta John Wick gibi kafaları kurşun sıkmalı Watch Dogs oyunları, Star Wars Jedi Fallen Order ve Metroidvania sistemine dayalı açık dünyası lore'larında saklı mükemmel hikayesi ve gizem dolu akışıyla Control. Bu 6 oyunluk paket kuponla birlikte 275 lira. Bethesda paketim var. Psycholog'da sınır tanımayacağız Dishonored serisinin 3 oyunu. Eski strateji ve taktiğe dayalı oyunlarının yanında klasik Bethesda oyun deneyimi sunan Fallout oyunları, uzayda zorlu düşmanlarla kapışmanız, hayatta kalmanız gereken Prey ve bir Bethesda oyunu olmasa da Skyrim gibi kült bir Bethesda oyununun moduyken oyuna evrilen The Forgotten City. Toplamda 10 oyunun yer aldığı bu paket kuponla birlikte 256 lira. Sıradaki paketimin adı Taktik ve Strateji. Sıra tabanlı aksiyon sistemine sinematik yapısıyla farklı bir hava katan Age of Eternity, Manitanla co-op oynarsan acayip keyif veren sıra tabanlı aksiyon sistemine sahip Haven, strateji türünün en soğuk versiyonu Frostpunk ve Commandos'un ekolünden gelmesiyle acayip hoşuma giden Desperados 3'ün oluşturduğu bu paket toplamda 129 lira. Rol yapmayı sever misin kardeşim? E baştan lan yapmayacağım. <laughs> Yapmıyorum, tamam. Paketimin adı rol yapma paketi. Sherlock Holmes Şeytanın Kraliçesi'nde bir dedektifsin, olayları çözüyorsun. The Wolf Among Us seri interaktif oyun türünün en sevilen oyunlarındandır. Doki Doki Edebiyat Kulübü'nün Plus versiyonu, yani genişletilmiş hali. Dikkatli rol yapın, ters teperse psikolojinizi alt üst eder. Hem dibine kadar RPG hem de bir o kadar izometrik hack and slash Boyfriend Dungeon.
Baldur's Gate'in eski görüntüsü de acayip başarılı RPG oyunları sonrasında markanın hack and slash türüne evrilen Dark Alliance serisi, zombili parkurlu platformu, aksiyonlu ve rol yapmalı Dying Light'ın ilk oyunu ve tüm DLC'leri, bilim kurgu RPG türünün başyapıt markası Mass Effect'in 3 oyununda cilalanmış versiyonlarını içeren Legendary Edition paketi ve oyunda ne varsa ne yoksa dilediğiniz her türlü NPC'yi bile emcükleme fırsatı olan Souls yapısındaki aksiyon sekanslarıyla zorlayıcı Vampire. Bu 11 oyunluk rol yapma paketi kuponla birlikte 191 lira abi, al git. Bu arada ben bu pakete eklemeyi unuttum. Siz mutlaka ekleyin. Yani Disco Elysium'u eklemeden bu paket paketliğini yitirir kardeşim. Şiddetle eklemenizi tavsiye ediyorum. Birinci şahıs aksiyon paketim var. Bambaşka bir ütopik evrende hikayesiyle, karakter alt metinleriyle ve oynanış kalitesiyle gönlünüzde yer edecek BioShock üçlemesi. Hikaye tarafını co-op oynama fırsatı da sunan Chernobyl'in olağanüstü tehlikelerine karşı hayatta kalmaya çalışacağınız Chernobylite. Left 4 Dead'in ruhani devam ve güncel teknolojiye ayak uyduran versiyonu Back 4 Blood. Far Cry serisinin ilk 4 oyunu ve kıyamet sonrası denince akla ilk gelen Metro markasının tüm oyunlarını oluşturduğu toplamda 12 oyunluk paket kuponla birlikte 226 lira. Bak 11 oyun diyorum, 226 lira diyorum. Daha ne yapayım be kardeşim be abi be oğlum. Roguelike paketim var. Zorluyla Souls mu oynuyorum ben mübarek? Hayırdır lan dedirten Sifu. Çok severim bu arada Sifu'yu. Bayıldığım oyunlardandır. Co-op oynadığınız zaman acayip keyif alacağınız Risk of Rain 2 ve de tabii ki Curse of the Dead Gods'ın oluşturduğu paket toplamda 195 lira. Abi sırada son paketim var ama bu paket öyle bir paket ki oyundan geçilmiyor. Paketin adı acayip ucuz ama ve lakin çok mükemmel oyunlar var Ha paketi. Önümüzdeki aylarda remake yolda olan duygusal hikaye yapısı, akıl gerektiren bulmacaları ön plana çıkan Brothers A Tale of Two Sons. Köpek balığı olup önünüze geleni ısırıktan geçireceğiniz Maneater. Hikaye tarafıyla zayıf olsa da hem açık dünya yapısı hem de oynanış tarafındaki acayip keyifli ve zengin yapısıyla Just Cause 4. Yılan ol bakayım abine oyunu. Yılansın, tıslıyorsun, yılan oluyorsun abine. Bu eski platform macera aksiyon oyunlarını özlediysen tam o kafada bir oyun olan New Super Lucky's Tale. Çok sevdiğim bilim kurgu 2D aksiyon oyunu olan Aeon Must Die. Siyah beyaz yapısına sahip punk temasıyla acayip bir Little Nightmares alternatifi olan White Shadows. Yine önceki pakette bahsetmiş olduğum Pumpkin Jack. İzometrik shooter denince türün en başarılı oyunlarından biri olarak gördüğüm Wildcat Gun Machine. Acayip keyifli bir izometrik hack and slash oyunu olan Seven. Çok farklı renklerde bölüm yapılarına sahip 2D aksiyon roguelike oyunu Ace in the Dark. Mermi Cehennemi literatürünün keyifli oyunlarından olan Replicator. Pixel art karakterleri pastel bölüm yapısıyla buluşan farklı ve sürükleyici oyunlarda olan Fire Girl, Hack and Splash Rescue DX. Ve özellikle hikaye anlatımını acayip beğendiğim gizli aksiyon oyunu Liberated'ın oluşturduğu toplamda 14 muazzam oyunluk bu son paketim 160 lira. Evet, yanlış duymadın, 14 harika oyun ve sadece 160 lira. Bonusta bir oyun ekliyorum. Horizon Zero Dawn. Hazır Forbidden West bilgisayara gelmek üzereyken ve ben 2 gün içerisinde kanalımda inceleme videosunu yayınlayacakken Forbidden West'ten bahsediyorum, yani devam oyunundan. İlk oyunu bu fiyattayken al oyna. Bilim kurgu, rol yapma, aksiyon, açık dünya abi yok yok lan oyunda. Tabii ikinci oyuna göre biraz eksiklikleri var ama öyle yerin dibine indirecek seviyede değil. Yani muazzam bir keyif alırsın, harika bir deneyim sunar.
Ben bayılıyorum bu seriye. Evet, bugün kapakta ben 201 oyun dedim ama 201 oyundan daha fazla oyun önerdim. Böyle ilerledikçe aklıma gelen oyunlar oldu, onları ekledim. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like atıp yorum atıp abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Sonuna kadar izlediğiniz için çok sağ olun. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.